Yine arkadaşlar bugün sizinle aynı bugünü be. Merhaba. Bugün sizinle bunlardan hiçbirini yapmayacağız. Ve Mobile oynayacağız. Fedra Mobile. Sarı yanıyor sabah
In the game.
Oynayalım. Siz görüyorsunuz şu anda ekranı, ben de görüyorum. Ay hadi. Kavga oluyor. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Akşam bir açılmadı ya. O açılana kadar sohbet edelim. Bak şimdi açılır. Birini diyecek vallahi. İnternetim ne çekiyor? Arkadaşlar. Ödülümüzü aldık. Neden böyle sakin? Ödül al diyorsun, alacaksın. Ay vallahi bir daha FC Mobile'e girmem he. Çıldırtma, uzatma. Direkt git. Git git. Yap. Tamam. Devam et. Aa, çık be çık. Ne olur çık Allah'ım ne olur. Ama ödülleri almam lazım. Tamam. Tamam, devam et. Devam et. Hiç istemiyorum sonrasını. Onu hiç çekmek istemiyorum. Diğer şeyden girince görebiliyoruz. Hangi takımlıyız? Yorumlara. Eslem takip ediyor. Ali Asaf, Osman Efe. Bunlar. Arkadaşlarım. Tek tek futbol.
Maç aranıyor. Tek tek 0, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 artı 6982 eşittir bilenler. Hazır, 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 hazır. Uy! Sarı yanmış. Kafada fazla Arkadaşlar bir girmedi. Girmedi. Buna bir güncelleme geldi. 5 saat girmiyor ya. Ben güzel oynuyorum. Ben Rafa Silva Immobile takımdan çıktı diye biliyorum. Elimi mi görüyorsun? Evet, şuraya çek. Sapla Immobile de Mucci. Mucci sen çok gol atıyorsun be. Neyse. Çık oha ya. Mucci kurtarmış. Bir saniye o kadar hızlı geçiyor ki. Of gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya internetim çekiyor. Diyemezsin ki. Aferin. Şşt, koş. Yaşını ben üzere bırakamıyorum. Sevgili. Özlem. Telefon biri girdi de. Mucci gol. Rafa Silva kardeşim. Ve geliyor bir koyuyor. Oo. Ne girmiş tam. Bak böyle tam böyle tam diyor. Söylediğimi değil söylemedim ya. Bugünümü değil yarınımı bana. Ona yanlışlar yapar. Gitti sen bana vermem yok. Yok. Arabanı sürüyor karalıkta buz gibi sevdim hep. Zikalı lastik dedim asla bırakalamadım. Çok kötü atıyorum ya. Yüreğime koydu gidiyorsun. Atıyorum bak böyle bekliyor, böyle ellerini de uzatmış.
Immobile, Immobile, Immobile. Of. Az önce geçtik ya kardeşim. Tamam, tamam. Gidelim. Söylediğimi değil söylemedim mi? Bugünümü değil söylemedim. Yoksa biraz uzaklaşıyor. Buraya gidiyoruz. Stop. Söylediğimi değil söyle. Bu Icardi'ye çok benziyor lan. Koydum. Söylediğimi değil söylemedim mi? Of, devre arası 2-0 Beşiktaş. 1903. 90 dakika. Artı 3 ekliyor bak. Hakem. Hakem! Gel lan buraya. Of of. Miraç çok iyi oynuyorsun ha. Bu işi yapıyorsun. Ben ona niye pas veriyorum bu arada? Söylediğimi değil söylemedim. Geliyor bak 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 bak. Bak. Seni döveceğim ya. Arkadaşlar göremiyorsunuz. Kusura bakmayın. Gel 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 sen buraya gel gel. Kime atar yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar 5 dakika görüntümü kapatayım. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle oynayacağım. Çünkü elim size geliyor. Ben hakim olamıyorum. Bugünümü de daha çok yavaş koşuyorsun be. Girme girmedi. Dışarıdan. Söylediğimi değil söylemedim mi? Bugünümü değil yarınımı bana koy. Bak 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 bak. Oğlum bak. Bak beni çıldırtma he. Bak ha. Abi. Bak. Bak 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 bak. Bak sen şut vermezsen biz veririz. Aaaa! Bağırmak istiyorum şimdi. Bak bekle bekle. Ben bunların bizim kaleye vermesini bekleyeceğim. Dahil oynuyoruz. Rafa iyi kalıyor ama.
Söylemedim söylemedim o. Aa, üç yıldızın üçünü attık. Oh. Güzel lan. Yıldızların üçünü attık. Tak diye koy bir tane. Of canım. Of. Arkadaşlar, ben şunun üzerinden böyle gitti sandım, biliyor musunuz? Kalenin üzerinden böyle tak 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 gitti sandım. Ama gitmemiş. Bak hayırdır oğlum sana? Ben deli misin sen? Alıyor bir de ya. Deho. Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver, pas ver. Süper. Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva diye boşuna demiyoruz biz. Rafa Silva diye. Rafa'nın şöyle bir tane yer var. Rafa Silva çok gülüyor böyle. Böyle böyle yere, yerden yere, yerlerden yerlere. Ona arkadan hava hava hava. Yerden yerlere atıyor. O maç sonu ama gene yendik. 0. Hiç atamadı. Of. 0'a 4. 0'a 4. Çok güzel. 1, 2, 3, 4. Muç yapmış. Versus atmış. The Hill atmış. Rafa atmış. Reklam. Burada reklamı izlememiz lazım.